Bugün Karşıyaka Mezarlığı'ndayız. Biliyorsunuz altı Mayıs Deniz, Yusuf ve Hüseyin'in ölüm yıl dönümünün kırk dördüncü yıl dönümündeyiz. Sabahtan itibaren iki nolu kapıdan e, binlerce insan, Deniz'in yoldaşları, Hüseyin'in ve Yusuf'un yoldaşları buradalar. E, Denizlerin yaşadığını binlerce genç şimdi buradan hep birlikte haykırıyor. Denizleri öldürebilmişlerdir ama e, fikirlerini, düşüncelerini hala yaşatıyorlar. Denizlerin arkadaşları da bugün burada mücadele sözü vermek için onlarla birlikteler. Şimdi burada konuklarımız var. E, Denizlerden bahsedecekler. Neden burada olduklarından bahsedecekler. E, dilerseniz Fevzi Ayber'le konuşalım. Mikrofonumuzu şu an ona uzatıyoruz. Merhabalar.
Merhaba.
E, bugün altı Mayıs ve buradayız. E, sabahtan itibaren herkes e, akın akın mezarlığa gelmeye başladılar. Denizler e, kırk dört yıl önce aramızdan ayrıldı ama bugün hala birçok e, gençle, mücadele arkadaşlarıyla, yoldaşlarıyla, fikirleriyle devam ediyorlar. Aslında e, şu zaman e, savaşın e, çok yoğun olduğu zaman denizlerin mücadelesinin de e, bitmeyeceğini gösteriyor. Her gün e, fikirleri tekrar tekrar aklımıza kazanıyor. Bu konuda ne konuşacaksınız? Biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, kırk dört yıl önce aslında fiziken aramızdan ayrıldılar ama ama görüyorsunuz aramızdalar. Burada binler yine Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan olarak her altı Mayıs'ta olduğu gibi yine buradalar. Evet, bu e, altı Mayıs'ın her yıl giderek daha canlı hale gelmesinin nedeni kırk dört yıl öncesinde de Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ın ve o yılların gençliğinin, devrimci gençliğinin talepleri, talepleri doğrultusundaki mücadelesi bugün açısından gerekçelerini, gerekçelerini yine devam ettiriyor. Çünkü sorunlar devam ediyor. Türkiye'nin Cumhuriyet döneminden devraldığı çözülememiş sorunlar ve o sorunların yarattığı e, bütün gelişmeler, bütün olaylar, iktidarların e, bütün halklara, başta Kürt halkı olmak üzere işçi ve emekçilere, özellikle gençliğe yönelik saldırıları devam etmektedir. Bilime, ileri olan her şeye, aydınlanmaya karşı olan saldırıları özellikle son yıllarda daha çok arttı. Deniz Gezmişler ve arkadaşları o dönem gençliği, devrimci gençliği, emperyalizmin bu bölgedeki, özellikle ülkemizdeki hesaplarını iyi biliyorlardı. Bu açıdan da anti-emperyalist mücadeleyi daha çok öne çıkardılar. Çünkü bu ülkenin tam bağımsızlığa ihtiyacı vardı. Ama aynı zamanda demokrasiye de ihtiyacı vardı. O açıdan tam bağımsızlık mücadelesiyle demokratik bir Türkiye mücadelesini birleştiren yerden tutum aldılar ve mücadele ettiler.
Genç yaşta olmalarına rağmen Türkiye işçi sınıfına, emekçilerine, gençliğe büyük bir miras bıraktılar. Bu miraslar onların baş eğmezlikleri, mücadeledeki direngenlikleriydi ve o dönem dile getirdikleri temel şiarlarıydı. Ne diyorlardı onlar? Gençlik gelecektir ve gelecek sosyalizm diyorlardı. Bugün de gençlik gelecek, gelecek sosyalizmdir diye gençler görüyorsunuz. Son dönemdeki bütün katliamlara rağmen on Ekim'deki Ankara katliamı, yine Ankara'da ard arda gelen diğer katliamlara rağmen hiç eksilmedi. Binler yine Karşıyaka'da, yine yoldaşlarıyla buluşuyor. Yine onlar korkuya inat, tedirginliğe inat, baskıya inat, A K P'nin yükselen tek adam diktatörlüğü, faşizmi inşa etme sürecine inat. Bu mücadelede yine bayraklarıyla, sloganlarıyla Karşıyaka'da yoldaşlarıyla birlikteler. Çünkü yoldaşlar onlara şunu demişti. Evet, tam bağımsız ve demokratik bir Türkiye kurulacak. Ama bu Türkiye'yi kuracak olanlar gençliktir, işçi sınıfıdır, devrimcilerdir ve Türkiye'de her ırktan, her etnik kökenden, her inançtan Türkiye halklarıdır. Çünkü o gün söyledikleri şiarları bugün de gerçekliğini gösteriyor. Ne demişti yoldaşlarımız? Türk ve Kürt halklarının tam hak eşitliğinde kardeşliği mutlaka önemlidir ve onların mücadelesi de bu doğrultuda kürsüde, e, sehpada son sözlerine yansımıştı. Yine e, Marksizm-Leninizmin ideolojisinin ölümsüzlüğü, yarını da kuracak olan, yarını da ortaya çıkaracak olan bu ideolojinin bizzat örgütsel olarak devrimi yaratacak olan çizgisidir. Deniz Gezmişler buna işaret etmişti. Bugün de Deniz Gezmişler'in yoldaşları yine partileriyle, yine kitle örgütlerindeki gücüyle her türlü zorluğa ve engele rağmen bu süreci örgütlüyorlar ve bu sosyalist bir Türkiye'yi, sosyalist bir dünyayı, sınıfsız sömürüsüz bir dünyayı kurma ideali tam da kırk dört yıl önceki canlılığıyla bugün de devam ediyor. O açıdan her kırk dört yıl olduğu gibi her yıl biz onları daha bir iyi anlıyoruz ve onların mücadelesini, onların direngenliği ve boyun eğmezliği ile yarına taşıyarak gençliğin geleceğini inşa etme sürecinde bir aradayız. Bugün de işte görüyorsunuz her tarafta sabahtan bu yana bir başka Deniz Gezmiş aşkı, Yusuf Aslan aşkı, Hüseyin İnan aşkı ve onların devrimci abileri, halklarımızın abisi Halit Çelenk'in yeniden dördüncü kez alınacak, beşinci kez alınacak olması da bugün açısından bir başka bir anlam da ekliyor.
Teşekkürler.
Ee, evet sevgili izleyenler, şimdi de Denizler'in e, genç yoldaşları ODTÜ'den Buse Vurdu'yla buradayız. Buse bize e, gençliğin taleplerinden bahsedecek. kırk dört yıl sonra neden Denizler hala fikirleriyle, düşünceleriyle burada bizimle birlikteler ve neden gençlik hala Denizleri anıyor? Denizlerin taleplerini en önden yükseltiyor. Evet, söz sende Buse.
Merhaba Burcu. Ya öncelikle aradan geçen kırk dört yıla rağmen biz bugün bir kez daha gördük ki e, denizleri her ne kadar unutturmaya çalışsalar da gençlik hala bugün onların mirasını son derece ileriden ve devrimci bir şekilde sahipleniyor. Ve yine bugün gördük ki patlayan onlarca bombaya, bütün sindirme ve baskı politikalarına karşın tıpkı sekiz Mart ve bir Mayıs'ta olduğu gibi gençlik bugün de yine Karşıyaka'da, alanlarda ve onların miraslarını yükseltme sözü veriyorlar. Ee, Orta Doğu'nun e, emperyalistlerce kuşatma altında olduğu, e, kadınlara, çocuklara, gençlere yönelik her türlü baskının sürdüğü, layık eğitimin, demokratik parasız bilimsel eğitimin hala taleplerimizin arasında olduğu ve akademide adeta bir cadı avının sürdüğü şu günlerde aslında gençliğin bu derece alanlara çıkması, kırk dört yıl öncesinin mirasını sahiplenmesi ve hala aynı sloganların geçerliliğini koruması bizim denizlerin sadece bir dönem yaşamış ve bizim dönüp nostaljik olarak bakabileceğimiz kişiler olarak değil, aslında gerçekten ne kadar devrimci ve doğru bir çizgide mücadelelerini ilerlettiğini de gösteriyor. Biz de denizlerin genç yoldaşları olarak bugün burada yine parasız, demokratik, bilimsel, eşit ana dilde eğitim talebimizi haykırmak, emperyalist politikalarına karşı halkların barış ve kardeşliğini savunmak ve eşit ve özgür bir yaşam talebimizi bir kez daha haykırmak için buradayız. Ve e, onlara sözümüz onların ilerlettiği yoldan mücadeleye sonuna kadar devam etmek, altmış sekizin ruhuyla ortak talepler etrafında gençliği birleştirerek en kitlesel şekilde mücadeleye atılmak olacak. Çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Evet sevgili izleyiciler, buradan Karşıyaka'dan Denizlerin mücadele arkadaşları, genç yoldaşları onların mücadelelerini ilerletmek ve daha ileriden sahip çıkmak için söz veriyorlar. Bugün bir, burada binlerce genç sabahtan itibaren denizleri anıyorlar. Denizlerin mücadelesinin, denizlerin taleplerinin bugün bile kırk dört yıl sonra bugün bile hala geçerli olduğunu ve en önden e, bayrakları sahiplenerek talep ettiklerini, talep edeceklerini, barış mücadelelerinde, demokratik, bilimsel e, üniversite taleplerinde devam edeceklerini söylüyorlar. Şimdilik Karşıyaka'dan aktaracaklarımız bu kadar.